Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün pizza yapıyorum. Yani pizza tarifi veriyorum. Uzatmadan başlayalım. Peynir koyuyorum, biraz ağır. Sucuk, mantar, zeytin, salam. Arkadaşlar şimdi bunları neydi keseceğim. Arkadaşlar ben biraz hızlı olduğum için hızlı kestim. Şimdi de kaşarımızı kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi kaşarımızı rendeliyoruz. Arkadaşlar malzemelerimizi hazırladık. Şimdi de önceden hazırladığım hamur açıyorum. Arkadaşlar önce sosu koyuyoruz. Şimdi kaşarı koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi de köy biberimizi atıyoruz. Şimdi sucuğumuzu diziyoruz. Sosisimizi diziyoruz. Mantarlarımızı diziyoruz. Soğanlarımızı diziyoruz. Zeytinlerimizi koyuyoruz. Ama isteyen koymaya da bilir. En üstte de yine kaşarlarımızı koyuyoruz. Şimdi de fırına veriyoruz. Şimdi de fırına veriyoruz. Arkadaşlar pizzamız hazır oldu. Şimdi bunu kesip afiyetle yiyelim.